Arkadaşlar bugün size Dude Force'da yeni bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu arada ben Rice'ı açtım. Bunun videosunu çekemedim maalesef. Yerim doluydu arkadaşlar. Size şu anlık bir 3 tane kod göstereceğim ve başka şeyler de göstereceğim arkadaşlar. Bir tanesi Dudebolt. Bu sizi hızlandırıyor böyle. Diğeri ise Mongravity. Bu da sizi çok yükseğe zıplatıyor. Diğer hilemiz de Nosfera var. Nosfera'da sonsuz turbo özelliği var arkadaşlar bunda. Ve şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Burayı biliyor olabilirsiniz ama ben göstermek istiyorum size yine de. Buraya bir gidiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi orada size bir kod göstereceğim arkadaşlar. Gidelim. Önce şuradan polis arabası alalım arkadaşlar. Bunun turbosu olduğu için. Hadi hocam lan. Heh. Turboya basıyorum. Ve turbomuz bitmiyor arkadaşlar. Mongravity arabalarda da geçerli bu arada arkadaşlar. Böyle mesela arabayı bir yere uçurduğunuzda çok yüksek uçuyor. Mesela göreceksiniz. Bak şimdi. Bak. Bak yere çok çakılmıyor bak şimdi bak. Böyle gidiyor. Yani yere çakılmıyor arkadaşlar. Normal videolarımda da böyle oluyor ya arkadaşlar bazen. Hep böyle turboya basılı tutabilirim yani. Ulan araba bir güzel artık. Niye? Lan hadi. Bir saat sonra. Araba düzelince karşınızda olmayacağım.
Ne lan bu, ne, nasıl bir şaka yapılıyor bunlar? Şakasını da yapsalar, şaka örneği yazmaları lazım bu aletlerin yanına ya.
Şaka yaptım arkadaşlar yani.
Boyun kraker 61 liraya almış.
Evet. Buradan bir uçacak uzaya çıkacağım arkadaşlar yani. Hakkınızı helal edin, uzaya çıkmaya gidiyorum ben. Hadi hakkınızı helal edin. Bismillah. Hakkınızı helal edin arkadaşlar, ben uçuyorum. Burada da Alperen var. Bakın ne kadar uzaya uçtum.
Oho.
Ne ne ne. Şimdi atla arabadan abi. Böyle gidelim arkadaşlar. Düşünce ben size karşınızda olacağım. Kanka Toyota Supra buldum. Ne? Ne? Yapma.
Ne?
Yapma. Yapma dedik ki yapıyorsun oğlum. Allah seni ne demesin.
Allah seni ne demesin dedik. Küfür etmedik yani.
He.
Evet arkadaşlar geldik geldik geldik. Arabayı sela yaptık beyler. Araba nerede? Arabanın önü pert.
Oğlum burada Toyota Supra buldum. Uçak yerinde.
Ne yapayım? Evet arkadaşlar geldik. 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 Burası arkadaşlar bir mezar.
Toyota Supra.
Bakın şurada da iskelet dans ediyor abi. Şu arabayı şuraya bir sıkıştır. Burada ölen kişilerin mezarları var arkadaşlar. Burada da böyle bir iskele falan dans ediyor. Böyle iskeletin dansını ver. Alperen.
Heh.
Bak.
Ne?
Şimdi arkadaşlar buna bir tek atalım bakalım. Parası nerede lan? Kaç para lan bu? 1000 olur ya bence. Yok. Selamünaleyküm lan kardeş. Buradan da hayaletler çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Minik hayaletler. Nerede? Çıkmıyor şu an. Aa çıktı, gördünüz mü? Bak çıkıyor çıkıyor. Bu hayaletler ne arkadaşlar? Baksanıza hayalet. Hayalet. Oğlum benim önümde hayalet geliyor. Alperen. Hayalet.
Güzel.
Bir şey bir tane şeyimiz de arkadaşlar. Sıcak hava balonunda binebiliyoruz arkadaşlar. Ve burada da bir kod var. Pop-up LZ. Pop-up LZ'leri şöyle oluyor arkadaşlar. Bir polis oluyor arkadaşlar. Yani buradaki yıldızları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Orayı böyle şey yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Aha da burada. Sıcak hava balonu burada arkadaşlar. Bak şimdi arkadaşlar abi. Buna geliyorum, binme tuşu var arkadaşlar. Alperen.
Ne? Oha! Nasıl buldun lan onu?
Ne? Evet arkadaşlar bu arada bunun turbosu da var. Böyle gidebiliyorsunuz. Sesi birazcık kulağım patlatıyor olabilir. Ne? Ne? Arkadaşlar bu arada patlamıyor. Araba fren tutmuyor. Araba fren tutmuyor. Arkadaşlar araba fren tutmuyor. Araba fren tutmuyor. Çok şükür tuttu.
Kumanda görmediniz mi?
Yok yok, görmedik babaanne.
Araba fren tutmuyor. Videodayım niye? Oğlum adam modemi söktü gidiyor. Balon ters dönecek.
Güzel.
Ah. Abi. Şurada da arkadaşlar şeyler var, görüyorsunuz aşağıda. Aa, balon ters döndü. Evet arkadaşlar, oraya gidip alabilirsiniz. Dur dur dur. Böyle drift atarız biz. Drift atıyorum. Bedava drift.
Güzel.
Ne? Bizi duyuyor musunuz? Oğlum milyon yaptım. Oğlum sayaç delirdi. 1 milyon yaptım.
Neyi?
Bunu.
Ben de yaparım ki. Asıl ben 10 milyon yaptım.
Tamam arkadaşlar, 2 milyonda kaldım. Ben bundan iniyorum abi. Evet, yine tekrar karşınızda olacağım. Geldim. Sıcak hava balonumuz. Niye gidiyor ya? Gel ulan buraya adam. Adam fren tutmuyor, araba fren. Evet arkadaşlar, biz bir Bugatti sipariş edelim hemen. Onunla bir drift atacağım. Pardon arkadaşlar, buraya inecektim. Hemen bir Bugatti Chiron'umuzu sipariş ettik. Arkadaşlar geldi Bugatti. Şimdi bunlar arkadaşlar bir jump yapacağım arkadaşlar. Siz de görün. Abi şarjım şimdiden mumluğundan niye? Buradan abi uçacağım abi. Ama şuraya doğru uçacağım ki o şeye gelmeyelim. Rüzgar gülüne. Bence bu kadarlık yeter abi. Bastım turboya gidiyorum abi. Bastım turboya gidiyorum. Böyle uçmanın ben bari açayım dur. Gel lan jump. Jump. Araba şimdi nane yiyecek. Bak şimdi arkadaşlar. Ekrana bakın.
Tamam. Ve arkadaşlar bir uçalım da şu Crash'ı görsün. Jump. Bak şimdi araba fren tutmuyor. Jump'a bak. Baksanıza yukarıdan hali bu. Normal görünüşün hali bu. Jump. Abi. Jump hadi 1 milyon. Zıplamayı 1 milyon yaptım arkadaşlar. Abi. Ve bugünlük videomuz da bu kadardı. Hadi size görüşürüz. Bay bay.